Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli arkadaşlar, Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın ashabından Amr İbni Ümeyye'nin hayatına bugün bakacağız beraber. Arkadaşlar, bu güzel sahabe kıvrak zekasıyla ön plana çıkan, cesaretiyle insanları kendisine hayran bırakan ve sözünü tam yerinde ve güzelce söyleme zekasına ve kabiliyetine sahip bir insan. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline bir mektup vererek Habeşistan'a gönderdiği Amr İbni Ümeyye'nin farklılığı burada ortaya çıkmaktadır. Çünkü Habeşistan muhacirlerini ülkesine kabul eden Necaşi Ashame çocukluk ve gençlik yıllarını arkadaşlar Amr İbni Ümeyye'nin kabilesi Damra oğulları arasında geçirmiştir. Başka bir ifadeyle Hazreti Amr, Necaşi ile çocukluk yıllarını geçirmiş, ortak hatıraları olan bir isimdir. Yani tekellüfsüz, yanına girebilen, huzurunda rahat konuşabilen, maksadını çekinmeden ifade edebilen bir arkadaş mesabesindedir. Beraberinde götürdüğü mektubunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Necaşi Ashame'ye şunları söylemektedir. Ben sana amca oğlum olan Cafer İbni Ebi Talib ile Müslümanlardan bir grup gönderdim. Yanına geldiklerinde onlara zorluk çıkarma. Misafirperverliğini gösterip ülkende kalma imkanı ver. Yani bu mektubun arkadaşlar muhtevasından açıkça anlaşıldığı üzere söz konusu mektup Hazreti Cafer'in başını çektiği ikinci kafile Habeşistan'a varmadan önce Necaşi Ashame'ye ulaşmış olmalıdır. Muhtemelen bu tarih giden muhacirleri geri getirmek üzere Mekkelilerin harekete geçtiği günlerdir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam istihbaratını aldığı söz konusu hamleyi boşa çıkarabilmek için bu mektubu göndermiş, güzergah emniyetini temin edebilmek için nokta atış bir hamle yapmış, Necaşi Ashame ile ortak kaderi olan bir ismi elçi olarak vazifelendirmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber fetanetinin yaptığı bu hamlenin sonucu ortadadır. Kendilerinden emin bir şekilde Habeş diyarına giden müstesna deha Amr İbni As ve arkadaşlarının teşebbüsleri Necaşi Ashame ile yakın hukuku olan arkadaşlar Amr İbni Ümeyye'nin hamleleriyle boşa çıkmış, debdebe ve alayişleriyle ayrıldıkları Mekke'ye elleri boş geri dönmek zorunda kalmışlardı. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hamlesi öylesine arkadaşlar onları zor durumda bıraktı ve onlar eli boş geri döndüler.
Bilindiği üzere arkadaşlar, Mekke'nin bunaltan günlerinde Habeşistan'a ikinci hicret gerçekleşmiş ve genel kanaate göre her iki hicrette yer alan sahabeler Mekke'de baskı veya şiddet gören mazlum ve mağdur müminlerdir. O günkü hicret listesine dikkatlice baktığımızda Mekkeli olmayan ve ailesi tarafından da baskı ve şiddet gördüğüne dair en küçük emare bulunmayan bir isim dikkat çekmektedir. Amr İbni Ümeyye radıyallahu anh. Habeşistan'a hicret edip de orada ruhunun ufkuna yürüyen Amr İbni Ümeyye arkadaşlar, El-Esedi olandan bahsetmiyoruz. Bahse konu ettiğimiz Amr İbni Ümeyye Ed-Damri radıyallahu anh. Mekke'ye yaklaşık üç yüz altmış kilometre mesafede yer alan bir kabileye mensuptur. Damra oğullarının bir ferdi olarak Bedir civarında, yani Veddan'da yaşamaktadır arkadaşlar. Doğumu, çocukluk ve gençlik yılları ile ilgili ayrıntılı bilgi bulunmamaktadır. Yalnız bilinen bir şey vardır ki Amr İbni Ümeyye gözü pek ve kahraman bir kişiliğe sahiptir arkadaşlar. Ebu Ümeyye künyesi ile bilinmekteydi ve bu künyeyi ona bizzat Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam vermişti. Yaptığı işler, konumunun hususiyeti ve yaşadığı beldenin Mekke'ye uzaklığından dolayı görünür olmadığı için adından çok bahsedilmese, hatta Uhud sonrasında Müslüman olduğu söylense de Amr İbni Ümeyye ilk günlerin semeresiyle. Peki böylesine kritik bir noktada elçi olarak niçin Amr bin Ümeyye tercih edilmiştir? Bunu anlayabilmek için şu detayın bilinmesi gerekmektedir. Arkadaşlar, taht kavgalarına sahne olan Habeşistan'da Ashame'nin babası Ebcer öldürülmüş ve krallık koltuğuna amca Gersem oturmuştur. Ülke adına çıkacak muhtemel problemlerin önünü alabilmek için Necaşi Ebcer'in tek oğlu olan Ashame de o gün açık hedeftir. Ne var ki yaşı küçüktür. Amcası Gersem'in merhameti neticesinde ölümden kurtulmuştur. Ancak bu onun Habeşistan'da kalması için yeterli olmamış ve geleceğin kralı Ashame'yi ülkeden uzaklaştırmak maksadıyla arkadaşlar köle pazarına götürüp altı yüz dirhem karşılığında satmışlardır. E, o gün onu satın alan tüccar Damraoğulları kabilesine mensuptur ve o günden sonraki hayatını Prens Ashame, bu şahsın develerini otlatan bir köle ve çoban olarak devam ettirmiştir. Evet. Ya bir kralın oğluyken birden kendini çoban olarak buluvermiştir. Ne var ki kaderin hükmü daha farklıdır. Aradan yıllar geçmesine rağmen Habeşistan'da sular durulmamış, bilhassa amca Gersem'in vefatından sonra oğullar arasında çıkan taht kavgalarını arkadaşlar ardı arkası kesilmeyince birleştirici isim olarak Prens Ashame'ye mecbur kalınmış. Damra oğullarına gelen Habeşistan heyeti yüklü bedeller ödedikten sonra onu alıp Habeşistan'a Necaşi yapmışlardır. Yani kral yapmışlardır arkadaşlar tekrar.
Peki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Amr bin Ümeyye'yi ne zaman tanımış, nasıl keşfetmiş ve böylesine müstesna bir göreve nasıl hazırlamıştır? Her şeyden önce ortada bir peygamber fetaneti vardır arkadaşlar. Ve biz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın her fiili hakkında fikir sahibi değiliz. Buna rağmen şu detayların bir fikir vereceği kanaatindeyiz. Birinci olarak köle olarak Prens Ashame'nin içinde kaldığı ve Amr İbni Ümeyye'nin de bir ferdi olduğu kabile Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ile süt kardeştir. Zira Beni Sa'd yurdunda bulunduğu esnada süt anneliği yapması için Halime-i Sadiye'ye teslim edilmiş Damra oğullarından bir çocuk daha bulunmaktadır. Evet. İkincisi arkadaşlar, Medine'de, yani Medine ziyaretlerinden dönüşte Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın annesinin Ebva'da vefat ettiği ve buraya gömüldüğü malumdur. Annesi ile ilgili son görevleri yanında dadısı Ümmü Eymen'den başka kimsesi olmayan altı yaşındaki bir çocuğun yapmasına imkan yoktur. En yakında kim varsa onlardan yardım istenmiş ve onlar da bu masum talebe cevap vererek Hazreti Amine için son görevi yerine getirmişlerdir. O gün Ebva'da yaşayan kabile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile süt bağı olan Damra oğullarıdır. Üçüncü de Amir İbni Amr İbni Ümeyye arkadaşlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amca oğlu Ubeyde bin Haris'in kızı Hazreti Süheyla ile evlidir. Ki o günün sosyal realiteleri nazara alındığında bu yakınlık adına çok önemli bir imtiyazdır. Dördüncü olarak arkadaşlar, Hazreti Ebu Zer'in kabilesi olan Gıfar, Damra oğullarının bir koludur. Bilindiği üzere Hazreti Ebu Zer Risaletin ilk günlerinde Müslüman olmuştur arkadaşlar. Evet, içindeki heyecanı Kabe'ye gidip ilan edince Mekkelilerin biliyorsunuz şiddetine maruz kalmış. Benzeri bir durumun üç defa tekrarlanması sonucunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu irşat ve tebliğ maksatıyla memleketine göndermiş ve onun vesilesiyle arkadaşlar kabilesinden seksen hane Müslüman olmuştur. Beşincisi, Damra oğullarının İslam ile daha ilk yıllarda tanıştığını ifade eden başka bilgiler var arkadaşlar. Mesela Amr İbni Ümeyye'nin kardeşi Bekr İbni Ümeyye İslam'ın ilk yıllarıyla ilgili bir hatırasını anlatırken henüz müşrik oldukları dönemde kendilerinden önce Müslüman olmuş Cüheyneli komşularından bahsetmektedir. Yani altıncı olarak da arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Sonraki günlerde yaşanan olaylar da bu farklılığı teyit eder mahiyettedir. Mesela hicret sonrasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilk anlaşma yapılan, yapan kabile Damra oğullarının bir başka kolu olan Cüheyne'dir. Medine'ye ziyarete gelmiş bir gelmiş ve arkadaşlar bir anlaşmayla memleketlerine dönmüşlerdir. Bunun bir sonucu olarak yaklaşık iki yıl sonra gerçekleşen Bedir'de Cüheyne kabilesinden on sekiz tane arkadaşlar sahabe-i kiram bulunmaktadır.
Güvenliği temin etmeye matuf olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hicret sonrasında gerçekleştirdiği ilk sefer Damra oğulları yurdunadır ve bu seferin bir diğer ismi de Ebva'dır. Bu kabile ve kollarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam değişik vesilelerle hep bir araya gelmiş ve hemen hemen aynı muhtevada anlaşmalar gerçekleştirmiştir. Uhud sonrasında Hazreti Abbas'ın mektubunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a üç günde ulaştıran bir kabile de arkadaşlar yine Damra oğullarıdır ve denilebilir ki hicret sonrasında güvenli bir liman haline gelen ilk bölge Damra oğullarının hakim olduğu Veddan, Ebva'dır yani. Evet arkadaşlar. Burada arkadaşlar ayrıca düşünmemiz gereken bir nokta daha var. Hicret sonrasında annesinin kabrini dört defa ziyaret ettiğine şahit olduğumuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Risalet öncesinde bu bölgeye gelip gelmediğini arkadaşlar Efendimizin gelip gelmediğini bilmiyoruz. Şayet geldiyse Habeşistan'da yarının Necaşisi kralı olacak olan yani Ashame de o gün oradadır. Hatta Habeşistan'da basılan paralardan hareketle amcası Gersem döneminin altı yüz on dört yılında sona erdiği ifade edilmektedir. Ki bu durumda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Risalet geldiği günlerde bile Prens Ashame hala Damraoğulları yurdunda demektir. Bu anlamda Habeşistan'a gidip gelen mektupların muhtevası ve Habeşistan'a gidiniz, orada öyle bir hükümdar var ki yanında kimseye zulmedilmez, orası doğruluk ülkesidir şeklindeki beyanlar çok şey ifade etmektedir. Amr bin Ümeyye'nin Habeşistan'da ne kadar kaldığıyla ilgili ayrıntılı bilgi yoktur. Ancak onun Habeşistan'a gidişi ilk değildir, sonda olmayacaktır. Necaşi Ashame onun getirdiği mektuplardan birisinde davete icabet ederek Müslüman olmuş ve mukabil mektubunda durumu Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a çok samimi ve tazim dolu bir dille arkadaşlar intikal ettirmiştir. Ebu Süfyan'ın kızı Ümmü Habibe validemizle evliliğin, evliliğinde Efendimiz'i Habeşistan'da temsil eden de yine Amr bin Ümeyye'dir arkadaşlar. Habeşistan muhaciri unvanını alan Amr İbni Ümeyye Medine'ye hicret arkadaşlar etmiş ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel yetiştirdiği Ashab-ı Suffe arasına girmiştir. İrşad ve tebliğ maksadıyla gönderdiği coğrafyada tuzağa düşürülen yetmiş müstesna sahabenin arasında o da vardır ve bu tuzaktan sağ kurtulabilen sadece odur arkadaşlar.
Habeşistan dışında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu daha başka yerlere de elçi olarak göndermiştir. Özel elçi olarak defalarca Mekke'ye gitmiş, peygamberlik iddia eden Müseylemetül Kezzab, arkadaşlar Kezzab'ı İslam'a davet eden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mektubunu Beni Hanife kabilesine o götürmüştür ve mukabilinde yazılan mektubu yine o getirmiştir. Sonraki yıllarda Mekke fethi, Huneyn gazvesi, Taif kuşatmasına da katılmıştır. Tebük'e giden Ceyşül Usre arasında yer almıştır. Halid İbni Velid ile birlikte Dumetül Cendel emiri arkadaşlar Ukeydir'e karşı gönderilen seriyede o da vardır. Hatta elde edilen ganimetlerle birlikte Ukeydir'in esir alındığı haberini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getiren odur. Hazreti Muaviye zamanına kadar yaşamış ve hicretten yaklaşık altmış yıl sonra Medine'de ruhunun ufkuna yürümüştür. Hayatının belli başlı karelerini vermeye çalıştığımız Amr bin Ümeyye arkadaşlar, asr-ı saadet farklılığını bize fark ettiren on binlerce yıldızdan sadece birisidir. Hangi pencereden bakılırsa bakılsın adeta ulaşılmaz bir fetanet, ihata edilemez bir basiret, eşya ve hadiselere yön veren bir aşkın irade kendini arkadaşlar göstermektedir yani. Demek ki bilinenin aksine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şartların olumsuzluğuna rağmen sınırları çok çoktan aşmış. Mahiyet ve detaylarını bilmesek de daha beşinci yılda üç yüz altmış kilometre ötelere kadar ulaşarak gelecek günler adına çok önemli adımlar, sağlam bir temel atmıştır. Bununla birlikte gerek arkadaşlar vazifelendireceği insanı, gerekse sonrasında adım atacağı coğrafyayı çok iyi tanımış. Yürüyeceği güzergahı çok erken dönemlerden itibaren emniyet altına almış. Ve maziden itibaren arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam teraküm ettirdiği arkadaşlar emeğinin üzerinde muhkem bir bina inşa etmiş. Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın günahın zerresine bile kapalı risalet öncesi hayatı peygamberlik günlerinin ihzariye dönemleri gibidir. Onun Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmeti olduğunu iddia ettiği halde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla çelişen koskoca bir dünya bugün belki de arkadaşlar bu aşkın hayatı sadece mabede hapsediyor olmanın bedelini ödemektedir. Bilemiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her sahabesinden bir ders çıkarıyoruz ya arkadaşlar. Hazreti Amr İbni Ümeyye ile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşlar bu diyalogları, bu ilişkisi İnsana şunu hatırlatıyor. Bizlerin Müslüman olması adına Efendimiz ne kadar ince işçilik yapmış. Bu dava bizlere gelene kadar, bu din bizlere gelene kadar ne arkadaşlar ince işçilikler yapılmış, ne kadar emek verilmiş. Bugün bizler sahabelerin bu emeğini boşa çıkarmamalıyız. Bizler de imkanlarımızla Allah yolunda neler yapabileceksek onları yapmalıyız. Hele hele iletişim çağındayken, hele hele ahir zamanda arkadaşlar böylesine yani tam böyle dik durmanın, Allah Resulü'nün yanında olduğunu belirtmenin o kadar mühim olduğu şu günlerde arkadaşlar gerçekten her şeyi Cenab-ı Hakk'ın yolunda nasıl kullanabiliriz bunu düşünmeliyiz. Dertli kaşif olur. İnsan dertliyse bir yolunu bulur mutlaka. Ondan dolayı bizler sahabelerin bu emeğinin arkadaşlar karşılığında, onların bu emek vererek selamu aleyküm demelerinin karşılığında biz de o emeğe arkadaşlar yine bir emekle Allah'ı ve Resulünü ve dinini anlatma adına arkadaşlar bir gayretle ve aleyküm selam demeliyiz. Allah hepimize ihlas nasip etsin. Kendi yolunda ihlasla bir ömür, uzun bir ömür koşmayı Allah hepimize nasip etsin. Allah bütün sahabeler hürmetine dünya ve ahiretimizi inşallah arkadaşlar nuruyla, güzelliklerle arkadaşlar donatsın. Kendi yolunda adım atanlardan eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi ilmike ve bi adedi malumatik. Allah'ım senin ilmin kadar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat ile selam olsun. Amin.